Merhaba arkadaşlar, bugün size bir sürprizimiz var. Benim otopark hayatına başladığım, belki de başlayacağımın işareti olan bir otoparka gidiyoruz. Karaköy'e gidiyoruz. Karaköy'de bir katlı otopark var. Kimileri sevgiyle, kimileri nefretle anıyor ama benim için çok kıymetli bir otopark. Hep beraber birazdan orada neler yaşamışım, sizlerle neler paylaşmak istiyorum, birlikte göreceğiz. Merhaba arkadaşlar, bugün Karaköy'deyiz. Konuya girmeden önce kısa bir Karaköy bilgisi vermek istiyorum size. Karaköy, Hazar Türk İmparatorluğu'nun yıkılışından sonra gruba bağlı olan, imparatorluğa bağlı olan Karay topluluğunun ayrılarak Bizans döneminde bu bölgeye yerleşmesiyle kuruluyor. Ve ilk başta ismi Karayköy olarak konuluyor. Zaman içinde konuşurken bu evriliyor ve Karaköy bildiğimiz adına dönüşüyor. Süper bir mekan, İstanbul'u İstanbul yapan bir mekan ama bugün biz Karaköy'ü konuşmak için gelmedik. Karaköy'de otoparkla alakalı bir tarihten bahsetmek için geldik. 1900'lerden önceki süreçte, arabaların yeni icat edildiği zamanlardan bahsediyorum. O yıllarda faytonların depolandığı alanlar arabaların da istiflenmesi için kullanılıyordu. Ve bu yıllarda henüz otopark yoktu. Ta ki 1901 yılına varıncaya kadar. 1901'de ilk defa İngiltere'de dünyanın ilk katlı otoparkı yapıldı. Gerçekten çok büyük bir olaydı. Ama araya giren 2. Dünya Savaşı sebebiyle bu imalatlar durdu. Ta ki 1950 yılına kadar. 1950 ile 1970 arasında ekonomik krizin daha minimal hissedilmesi sonucunda tekrar katlı otoparklar yapıldı ve dünyada çok güzel örnekler ortaya çıktı. Ve şu an bulunduğumuz yer Karaköy Katlı Otoparkı'nın önü. 1976 yılında yapıldı. Ben ta 6 yaşındayım o yıllarda. Düşünün, 46 yıl önce bu otopark yapıldı. İstanbul'un ve Türkiye'nin ilk katlı otoparkı.
Arkamda gördüğünüz otopark benim için çok kıymetli bir otopark. 6-7 yaşlarındayken babamla buraya gelirdik ve o zaman da ben iri bir çocuktum. Güvenlik gereği yukarı bir kişiye izin vardı. Ben koltukta biraz kaykılıyordum. Babam da çocuk dışarıda korkar falan diyordu ki beni arabadan indirmesinler diye. En büyük keyfim otoparkın içinde aşağı yukarı dolaşmak. Otoparkçı <laughs> olacağım o günlerde belliydi herhalde, bilmiyorum. 26 senedir de otopark işi yapıyorum biliyorsunuz. Arkamda gördüğünüz yer eskiden otoparkın çıkışıydı. Daha sonra Büyükşehir Belediyesi işletmeyi devraldıktan sonra giriş haline getirildi ve şu an sizlerin de kullandığı hale dönüşmüş oldu otopark. Herhalde 7-8 yaşındaydım. En büyük keyfim rahmetli babamın beni buraya getirmesiydi. Otoparkta şu an yaptığımız gibi aşağı yukarı dolaşıyorduk. Bazen birinci, ikinci katta boş yer olurdu ama sırf benim gönlüm olsun diye babam üst katlara kadar çıkardı. Sonra tekrar aşağı inerdik, arabayı park ederdik. Ben de bunu ne zaman yapacağız diye gözünün içine bakardım. 45 yıldır asansörde tek değişen şey kapısının boyası. Hala aynı asansör kullanılıyor. 45 sene önce burası otoparkın ödeme noktasıydı. Sonra bir değişiklik yapıldı ve kiralanabilir alan oluşturuldu. Karaköy Katlı Otoparkı'nın benim hatırladığım tarihinde, yani 1970'lerin sonu 80'lerin başı gibi olan süreçte yine alt tarafta münferit bir takım dükkanlar vardı. Bunların bazıları yiyecekçiydi, bazıları ofis tarzıydı. Mesela ön tarafta uçak bileti satan bir nokta vardı. Ama bu kadar çok ziyadesiyle dükkan yoktu. Zaman içinde Karaköy'ün popülaritesi arttıkça farklı farklı noktalar ve çok popüler markaların oluşturduğu dükkanlar açılmaya başladı. Şu an insanlar otoparkı bilmese bile altındaki esnafı bildiği için oraya yemek yemeye geliyor. Süper bir organizasyon ama bu sene maalesef o dükkanlar için de hazin bir son çok yakında.
Karaköy Katlı Otoparkı'nın en önemli komşu projesi biliyorsunuz Galataport. Şu anda da onun matkap sesini duyuyorsunuz zaten. Umarım kısa zamanda bitip bu gürültülerden kurtulacağız. Muhit olarak söylüyorum. Ama benim için çok daha önemli bir komşu proje vardı. The dememin sebebi şu an oranın yıkılmış ve Galataport'un bir kısmına dönüştürülmüş olması. Hemen arkamda gördüğünüz eski paket postane. 1907 yılında inşaatı başlayıp 1911 yılında inşaatı tamamlanmış olan postane şu an aslına uygun olarak yenilenmiş olsa da artık betonarme bir bina olarak tam da karşınızda. Karaköy Katlı Otoparkı ile alakalı çok fazla şey söylenebilir. Mimari olarak yetersiz olduğu söylenebilir. Tabii 1976'nın şartlarına göre yapıldığı düşünülmeden konuşulsa bile bu söylenebilir, problem yok. Görsel olarak denize yakın bir alanda böyle bir kütlenin olmasının çirkinliği de konuşulabilir. Ama nihayetinde 46 yıl 600 araç kapasitesiyle bu bina bize hizmet verdi ve bu yıl 2022 yılında yıkılmasına dair İstanbul Büyükşehir Belediyesi bir karar aldı. Sonrasında yeraltı otoparkı yapılacak 560 araç kapasiteli ve üstünde bir park oluşacak. Bunun iyi ve kötü tarafı var. Eminim çok daha güzel, çok daha teknolojik, çok daha konforlu bir otoparkımız olacak bu güzel kısmı. Ama benim az önce çocukluk anımı da sizinle paylaştığım yılları yaşayan izleyicilerimiz için söylüyorum. Tarihimizden bir parçayı yıkma noktasındayız. Üzülelim mi, sevinelim mi? Onu bilemem, o size kalmış ama en azından unutmayalım diye bu videoyu yaptık size. Şimdi otoparkta dolaşırken düşünüyorum, çocukluğumda bana bu kadar çok zevk veren neydi acaba? İn aşağı çık yukarı ama çocukluk işte. 50 yaşını geçtim. Unutmadığım bir mutluluk olarak kafama yazılmış. Arkadaşlar bizim işimiz bitti. Çekimimizi tamamladık. Artık ufak ufak Karaköy Katlı Otoparkı ile vedalaşma zamanı geldi. Bu arada bu arkadaş bize vurmazsa vedalaşacağız. <laughs> Evet. Dediğim gibi veda zamanı geldi. Birazdan rampadan inmeye başlayacağız. Bu belki de bu otoparktan son kez inişimiz olacak. Çünkü bütün işletmelerin ruhsatlarının 8. ayda biteceği söyleniyor. Aşağıda size tanıttığımız restoranlar kapanmak üzere. Yıl sonunda da en geç Aralık ayında bu otoparkla vedalaşma zamanımız geliyor.
Dolayısıyla dediğim gibi belki son defa ben ineceğim. Sizlere de tavsiye ederim. Bir tarih bu. Otoparkı seversiniz, sevmezsiniz. Bina yapısını beğenirsiniz ya da beğenmezsiniz. 45 yıl, 46 yıl hizmet vermiş bir binadan bahsediyoruz. Bu kadar zamanın yüzü suyu hürmetine eğer aracınız varsa bir gelip bir tur atıp gidin. Çünkü çok kısa zaman sonra aramızda olmayacak bu otopark. Kendinize iyi bakın.